Ben Burak. İstanbul'da üniversitede okuyorum. Şunu baştan söyleyeyim. Anlatacaklarım kesinlikle bir korku hikayesi değil. Yani ben öyle olsun istemiyorum. Ama yaşadıklarımızı başka türlü tarif edemem. Geçen bahar, final döneminden sonra biraz kafa dağıtmak için arkadaşlarım Cem ve Ebru ile beraber Batı Karadeniz tarafında terk edilmiş bir köye gitmeye karar verdik. Cem'in ailesinden kalma bir arsa var orada. Uzun süredir kimse uğramamış. Hatta o köyde garip şeyler olmuş diye köylüler arasında dolaşan bir söylenti varmış. Biz de gençliğin verdiği merakla bir gidelim görelim, biraz eğlenelim dedik. Yola çıktığımızda çok keyifliydik. Müzik açtık, yol boyu geyik yaptık. Ama köyün yoluna girdiğimiz andan itibaren bir tuhaflık vardı. Normalde Karadeniz'de köy yollarında kuş sesi, böcek sesi, en azından bir köpek avlaması olur. Ama burada öyle bir sessizlik vardı ki adımlarımız yankılanıyordu. Köye vardığımızda ilk gördüğüm şey kapıları aralık evlerdi. Çoğunun camı kırılmış, çatıları çökmüş. Ama garip olan şu: evlerin önünde hala oyuncaklar, eski ayakkabılar, hatta bir yerde bir bebek arabası vardı. Yani insanlar burayı sanki aceleyle terk etmiş gibiydi. Ebru ürperdi. "Burak, dikkat ettin mi? Çamaşır ipleri hala duruyor," dedi. Gerçekten de öyleydi. Paslanmış mandallar, kopmuş ipler. Ama kimse yok. Cem şaka yapmaya çalıştı. "Abi kesin cin falan vardır. Bak şimdi gece olunca çıkarlar," dedi. Gülmeye çalıştık ama sesimiz bile içimize sinmedi. Çünkü o an gerçekten kendimizi yalnız hissetmiyorduk. Köyün ortasında küçük bir meydan vardı. Orada eski bir cami gördük. Minarenin yarısı yıkılmış, kapısına paslı bir zincir vurulmuş. Zincirin ucunda küçük bir muska sallanıyordu. Yaklaşınca nedense hepimizin kulağına aynı anda ince bir uğultu geldi. Net bir şey değildi ama sanki biri "geri dönün" diyordu. Hiçbirimiz konuşmadık. Ama yüz ifadelerimizden aynı şeyi hissettiğimizi anladım. Sonra köyün en büyük evine girdik. İçerisi darmadağınıktı. Ama masanın üstünde hala üç tane kahve fincanı duruyordu.
Telveler kupkuru olmuştu. Ama garip olan şu. Masanın etrafındaki sandalyeler düzensizdi. Sanki insanlar aceleyle kalkmış gibiydi. O anda evin arkasından bir ses geldi. Çıtırtı gibi. Cem bağırdı. "Kim var orada?" Ses kesildi. Biz donduk kaldık. Sonra çok ince bir çocuk kahkahası duyuldu. Ama öyle normal bir kahkaha değil. Boğuk, boğazdan gelen, ürpertici bir şeydi. Ebru panikle kapıya koştu. Açmaya çalıştı, kapı kıpırdamadı. Ben de denedim, sanki içeriden tutuyorlardı. Bir anda pencerenin camına bir yüz yapıştı. Çocuk yüzüne benziyordu ama gözleri yoktu. Simsiyah boşluklar vardı. Bizim bakışımızla aynı anda geri kayboldu. Üst kata çıktık. Duvarlarda karalanmış yazılar vardı. Birinde kırmızı boyayla ya da belki kanla yazılmıştı. Üç kişi girdiniz, iki kişi çıkacak. Cem'in yüzü bembeyaz oldu. Tam o sırada Ebru'nun çığlığını duyduk. Yanımızdaydı ama bir anda yok oldu. Ne bir iz, ne bir ses. Sanki yer yutmuştu. Biz çaresiz aşağı indik. Kendimizi dışarı attık. Güneş batmıştı. Köyün üstüne kapkara bir sis çökmüştü. Evlerin arasında gölgeler kıpırdıyor gibiydi. Belki gözümüz yanıldı ama o an hepsi bize bakıyormuş gibi hissettik.
Cem, "Burak, koşmamız lazım" dedi.
Ama hangi yöne gideceğimizi bilmiyorduk. Çünkü geldiğimiz yol yok olmuştu. Arkamıza baktık. Sadece yoğun bir sis vardı. Sonra Ebru'nun sesini duyduk. "Burak, Cem, buradayım." Ses camiden geliyordu. Mecburen girdik. İçerisi karanlıktı ama yerde mumlar yanıyordu. Onları kim yakmıştı? Mumların ortasında Ebru dizlerinin üstünde oturuyordu. Yüzü bize dönüktü. Gözlerinden kan süzülüyordu. Dudakları kımıldıyordu. Zar zor duyduk. "Artık hepiniz buradasınız." Arkamızdaki kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Duvarlardan fısıltılar yükseldi. İki kişi çıkacak. İki kişi çıkacak. Ben Cem'in kolunu tuttum. Son bir hamleyle kapıya yüklendik. Kapı açıldı, kendimizi dışarı attık. Ama arkamızda Ebru'nun çığlığı yankılandı. "Beni bırakmayın!" Ve sonra her şey sustu.
Sabah olduğunda ormanın kenarında uyandık. Polis bizi buldu. Köye gittiğimizde ise hiçbir şey yoktu. Ne mumlar, ne yazılar, ne de Ebru. Hatta köylüler yıllardır orada kimsenin yaşamadığını söyledi. Ama ben biliyorum. O köy hala orada. O ses hala kulağımda. Üç kişi girdiniz, iki kişi çıkacak. Ve bazen gece uyandığımda yatağımın ucunda ıslak ayak izleri görüyorum.